Başıma dert oldu. Karanlık gecenin içinde kayboldum. Günahlarım zaaflarım.
Diğer tarafta çayımız pişiyor. Mersin Çamlıyayla Sebil civarındayız. Kahvaltı yapmak nasıl, duygularınızı alabilir miyiz? Rüştü Hocam senden başlayalım.
Abicim harika. Közde, Karaçay'dan.
Derinlik testi yapıyor. İki günlük kampımız bitti.
Tarifi imkansız.
Zamanımız çok güzel geçti. Sadece suyumuz bulanıktı.
Arkadaşlar ve ben sık sık ziyarete geleceğiz. Seni yalnız bırakmayacağız. Evet köyler hoşça kalın, hoşça kalın.